Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda, Shiba Coin yatırımcılarının büyük bir kısmının ihtimal vermese bile bir umut olarak gördüğü ve içten içe düşündüğü, acaba Shiba Coin günün birinde bir dolar olur mu, sorusunun matematiksel olarak cevabını vereceğim. Gelin şimdi hep beraber bunun cevabını bulmaya çalışalım. Shiba Coin bir dolar olur mu sorusuna matematiksel olarak baktığımızda, evet bir dolar olabilir. Peki bu ne zaman mümkün? İşte kritik soru esasında bu. Sınırsıza yakın bir arza sahip olan Shiba Coin'in fiyatı incelendiğinde, mevcut şartlarda bir dolar olması neredeyse imkansız. Ancak öte yandan Shiba topluluğunun token arzında azaltma çabalarının, her geçen gün daha da arttığı görülüyor. Piyasaya ilk sürüldüğü tarihten itibaren altı tane sıfır silen Shiba Coin, şu anda başında dört adet sıfır ile piyasada işlem görüyor. iki bin yirmi yılında en düşük seviyesini gördüğü zaman ise, başında on adet sıfır bulunan Shiba, son iki senede yaptığı büyük yükselişte birçok kişinin milyoner olmasına vesile oldu. Öyle ki, Shiba'nın ilk yatırımcılarından olan ve o dönemde kamyon şoförlüğü yaparak hayatını devam ettiren bir kişi, altı yüz elli dolarlık Shiba yatırımı sayesinde şu anda bir milyoner olarak hayatını devam ettiriyor. Peki Shiba Coin ne zaman bir dolar olacak? Bunun cevabı, dolaşımdaki Shiba arzıyla doğrudan alakalı. Şu anda beş yüz kırk dokuz trilyon token arzı bulunan Shiba Coin'in, bu arz miktarıyla bir dolara ulaşması neredeyse imkansız. Ancak arz azaltımı yapılırsa sonuç ne olur şimdi onu inceleyelim. Shiba Coin'in gelecekte bir dolar seviyesine ulaşması için, var olan token arzının neredeyse yüzde doksan dokuz nokta dokuzunun yakılması gerekir. Bu da, Shiba Coin arzının altı nokta bir milyar adede düşürülmesi anlamına gelir. Mevcutta her gün yüz elli milyon adet Shiba Coin yakılıyor. Bu yakım her gün devam ettiği takdirde, Shiba Coin'in bir dolara ulaşması yaklaşık olarak on bin yıla tekabül etmektedir. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Shiba Coin'de token yakımı ile yatırımcıların bir dolar olacak coşkusuna kapılmalarının önünde yalnızca on bin yıl gibi bir zaman dilimi söz konusu. Uzun vadeli yatırım bu olsa gerek. Shiba Coin'le ilgili kişisel görüşüm, fiyatın başındaki sıfırlarla ilgilenmek yerine, oran olarak ne kadar yükseleceğine odaklanmanın çok daha realist ve fayda sağlayacak bir strateji olduğudur. Shiba Coin'in başında dört adet sıfır olması on, yirmi ve hatta belki düşük ihtimal bile olsa günün birinde yüz kat artış yapması önünde bir engel değildir. İlk çıktığında yalnızca bir meme token olan Shiba projesi, artık kendini dünyaya ispatlamış başarılı bir proje olarak kripto para piyasasının zirvelerinde kendisine iyi bir yer edinmiştir.
Bu nedenle Shiba'nın başındaki sıfırlarla ilgilenmek yerine, projenin gelişim sürecini takip ederek yatırımları şekillendirmek, çok daha fazla kazanç sağlayabilir. Paylaşımlarım yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.